Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yeni bir mini etkinliğimiz var. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle bu mini etkinlik geçtiğimiz günlerde açıkladığımız o özel mini etkinlik değil. Bu tamamen normal, her zamanki gibi gelen bir mini etkinlik. Bundan sonraki mini etkinliğimiz o özel etkinlik olacak. Şimdi bu mini etkinliğimiz altı gün süresi var. Yine aynı şekilde oyunlar her zorluk seviyesinde bu kez beş yüz elli puan veriyor. Market dışı, yani store bölümündeki her bir R L T'lik harcama bize bin puan kazandırıyor. Marketplace'te de, yani oyuncular arası alışveriş yapılan markette de her bir R L T'lik harcama bize dört yüz puan kazandırıyor. Şimdi biz bu minide ne yaparsak, ne kadar harcama yaparsak hangi seviyelere kadar gelebiliriz? Onun da bir hesaplamasını yaptım. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Şimdi bir de çarpanımız vardı tabii ki. Burada da gördüğünüz gibi her bir R L T satın alma, yani elimizdeki coinleri R L T'ye dönüştürdüğümüz zaman her bir R L T'lik dönüştürmede bize sıfır nokta bir çarpan artırıyor. Bunu tabii ki bir saat süreliğine yapıyor. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Yani o bir saatlik bölümde ne harcama yaparsak o kadar puan kazanıyoruz. O kadar çok puan kazanıyoruz diyelim. Mini etkinliğimizin ödül listesine de şöyle bir bakalım. Ödüllerimiz bu şekilde. Yine ilk başlarda düşük minerlar, düşük ödüller ve X P'lerimiz mevcut. Bu kez burada on X P, otuz X P ve bir de burada seksen X P'miz var. Bu kez daha değişik bir P modeli olmuş. Minerlarımız da bu şekilde son seviyede yedi yüz elli T H ve yüzde üç bonusluk bir miner'ımız var. yirmi tane ödülümüz mevcut yine ve üç milyon yüz yirmi bin X P istiyor. Gerçekten yine çok fazla istemeye başladı. Mini etkinlikler artık çok puan istiyor gördüğünüz gibi ve önceden yirmi beş ödül oluyordu. Artık bunu yirmiye düşürdüler ve daha fazla puan istemeye başladı. Bu da artık minilerin biraz zor olduğunu bize gösteriyor. Yaz temalı bir mini etkinlik. Gördüğünüz gibi işte after partiler vesaire. Minerlar, ödüller bu şekilde. Şimdi biz hemen bir de hesaplamaya bakalım. Hesaplamaya geçmeden önce buraya kadar izleyenler için bir beğeni ve aboneliğinizi alırım tabii ki. Şimdi hesaplamamız şu şekilde. Toplam üç milyon yüz yirmi bin puan istiyor dedik. Ve çarpanlarımız da bu şekilde on çarpana kadar artırabiliyorsunuz.
Bunun için zaten bir x ile başlıyorsunuz. Eğer bir x ile yapmak isterseniz markette yedi bin sekiz yüz R L T alışveriş yapmanız gerekiyor. Bunu zaten şu şekilde yapılıyor markette. Bir tane daha arkadaşınız oluyor. Bir tane miner'ı sen ona satıyorsun, o tekrar sana satıyor. Bu şekilde alverler yaparak sadece fee ödemiş oluyorsunuz. Ve eğer bir çarpanla bunu yaparsanız bu miniyi tamamlamak için üç yüz doksan R L T fee ödemiş oluyorsunuz. Tabii ki bu sadece bir kişi için geçerli. Karşınızdaki de yine aynı şekilde üç yüz doksan R L T ödemiş oluyor. Eğer iki çarpana gelirseniz on R L T satın alıyorsunuz ve iki x yapmış oluyorsunuz. O zaman üç bin dokuz yüz R L T alışveriş yapmanız gerekiyor. Bu da yüz doksan beş R L T'lik fee demek. Diğer hesaplamalarda zaten burada gördüğünüz gibi yazıyor. Eğer on çarpana gelirseniz de yedi yüz seksen R L T'lik alışveriş yapıyorsunuz ve otuz dokuz R L T bir fee ödüyorsunuz. Tabii ki onun için doksan R L T satın almanız gerekiyor. Yani doksan dolar yatırmanız gerekiyor oyuna. Peki markette değil de kutu ile yapmak istersek, eğer bir çarpanla kutuyla yapmak isterseniz altı yüz yirmi dört tane kutu açmanız gerekiyor. beş R L T'lik kutudan altı yüz yirmi dört tane kutu açmanız gerekiyor. Bu da çok büyük bir rakam olduğu için yani zarar edersiniz. Yani bir çarpanla, iki çarpanla vesaire bunlar yapılacak şeyler değil. Yani çok büyük zararlar edersiniz. iki çarpanla üç yüz on iki kutu ve bu şekilde devam ediyor. on çarpanla da altmış iki tane kutu açıyorsunuz. beş R L T'lik kutulardan yani. Eğer bu mini yapmak istiyorsanız dört veya beş çarpanla yapabilirsiniz. O şekilde yaparsanız, kutuyla da yaparsanız yine aynı şekilde yüz yirmi dört tane kutu veya yüz elli altı tane kutu o civarda açarak tamamlayabilirsiniz. Mini'nin bu arada toplam ödüllerine de bakacak olursak toplam minerların gücü iki P H, yani iki nokta kırk sekiz P H gücü var. Minerların toplam buradaki tüm minerlar için geçerli bu tabi. Toplamda yüzde on bonusu var. Tabii ki bunun içinde iki tane aynı miner olanlar da var. İşte mesela After Party'den iki tane var. Ve yüzde bir, yüzde bir bonus veriyor. Onları da hesapladım. Yani onları normalde hesaplamıyorsunuz tabii ki. Ve bunların içine tabii ki raft bonusları da dahil değil. Hesaplamamız da bu şekildeydi.
Yine buradan bakabilirsiniz yapmak istiyorsanız mini etkinliği. Eğer yapmak istemiyorsanız da buradaki minerları, ben bunları daha önceden birçok kez söylemiştim. Buradaki minerların fiyatları bir anda düşüyor. Mesela bu mini gelmeden önce yaklaşık bir yirmi dakika falan önce bu liste paylaşıldı. Ve şu Sunset City yani bir anda düştü fiyatları. Hatta şöyle de bir bakalım hatta onun fiyatını şu anda markette ne kadarmış. Şu miner gördüğünüz gibi sekiz R L T kadar düşmüş. Yani on üç, on iki, on üç o civarda satılırken bir anda gördüğünüz gibi sekiz R L T'ye kadar düştü ve bu mini etkinlik geleli henüz daha yarım saat oldu yani. Çok da uzun bir zaman geçmedi. Yarım saat içerisinde bu kadar düştü. Buradan daha aşağıya düşer mi? Yani en fazla düşse düşse sekizi falan görür diye düşünüyorum. Belki daha da düşebilir ama fazla da sanmıyorum. Yani on üç R L T'ye satılan bir miner bir anda sekiz R L T'ye düştü. Yani bunları da marketten tek tek istediklerinizi alabilirsiniz. Çünkü fiyatları çok aşağıya düştü bunların. After Party mesela, ona da bakalım. O da güzel bir miner ama yani böyle minilerde gele gele fiyatlarını çok düşürdüler. Gördüğünüz gibi beş nokta altmış dokuza satılıyor. Önceden de zaten yedi civarı falan satılıyor. Hatta şurada bir altı on altı falan oraları da görmüş ama yani gördüğünüz gibi yüz yirmi beş T H güç ve yüzde bir bonusluk bir miner'ın beş nokta yediye satılması yani çok düştü miner fiyatları, çok aşağılara düştü. Bu şekilde isterseniz de bunları marketten de alabilirsiniz. Yani mini yapmak istemiyorsanız gelip buradaki fiyatları inen minerları toplayabilirsiniz. Mini etkinliğimiz bu şekildeydi. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.